İkinci Haçlı Seferi, Türkler için büyük bir dönüm noktasıydı. bin yüz kırk yedide başlayan bu sefer, Avrupa'nın güçlü krallarının birleşmesiyle gerçekleşti. Ama Türkler bu saldırıya karşı hazırlıklıydı. Selçuklu Sultanı ikinci. Kılıç Arslan, ordusunu bir araya topladı ve düşmanlarına karşı büyük bir direniş gösterdi. Düşman, Anadolu'nun iç bölgelerine doğru ilerledikçe Türkler akıllıca stratejiler geliştirdi. Savaş taktikleriyle düşmanlarını yavaşlattılar. Özellikle Dorylaeum'daki zafer Türklerin cesaretini artırdı. Bu zafer sadece bir savaş değil, aynı zamanda bir ulusun direnişiydi. Avrupalıların beklediği gibi sonuçlanmadı. Türkler birlik ve beraberlik içinde hareket ederek düşmanı geri püskürttü. Bu sefer Türklerin topraklarını koruma azmini pekiştirdi. İkinci Haçlı Seferi Türk tarihinin önemli bir parçası oldu. Başarıları sadece askeri değil, aynı zamanda kültürel bir miras bıraktı. Türkler bu dönemde güçlü bir kimlik geliştirdi. Bu olaylar Türklerin tarih sahnesindeki yerini daha da sağlamlaştırdı. İkinci Haçlı Seferi Hristiyan dünyası için ilk büyük başarısızlık olarak tarihe geçti. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.